Canım, ne romantik.
Siz en çok kaç tane gül aldınız Firdevs Hanım?
Bana kamyonla gül getiren olmadı ama bugüne kadar aldığım güllerin sayısı kocaman bir tırı doldurur.
Annem abartmayı hiç sevmez.
<laughs> Şaka bir yana, bu bir kereyle kalmasın Behlül.
Kıymayın çocuğa.
Bence Behlül'den 10 yıl bir şey bekleme abla.
Aa, olur mu? İstikrar şart. Hep aranızda kırmızı güller olsun. Dikensiz kırmızı güller.
Amin.
Ne düşünüyorsunuz? Kutlamayı ne zaman yapalım?
Bilmem ki.
Behlül de ablam gibi. Bilmem ki, etmem ki. Kim bilecek?
Nihal?
Öyle patırtılı bir kutlama olmasın.
Dünkü gibi patırtılı olmasın, evet.
Hı.
Ama bir kutlama olsun.
Kendi aramızda değil mi?
Tabii tabii.
Halamı çağırırız, peykerleri çağırırız.
Arkadaşlarınız?
Ben kimseyi çağırmayacağım. Aile içinde olsun istiyorum.
Benden de Pelin gelir.
Peki ne zaman? Hı?
Sıcağı sıcağına olsun işte. Madem biz bizeyiz, uzatmaya gerek yok. Hemen bu gece küçük bir davette kutlayalım ha?
Ne diyorsun?
Olur.
Tamam.
Akşama nişan mı var? Harika.
Hemen Matmazel'i aramam lazım, hazırlanmam lazım.
Ya sabahın köründe ne hazırlığı? Gel buraya. Nihal!
İşlerim var.
Ah, uçuşmaya başladı, ne güzel.
Hah. Matmazel. Hazırlanın, alışverişe çıkıyoruz. Ay bu akşam nişan var. Behlül'e yüzük almadım daha. Tamam, gelip hemen alıyorum sizi. 15 dakika sonra kapıda olun. Bu akşam, evet evet. Hadi bay bay.
İzin verirseniz ben de kalkayım bir Beşir'e uğrayayım.
Ben de seninle geleyim.
Tamam.
Üstüme bir şey giyeyim.
Bana da gel demeyeceksin değil mi?
İstemiyorsan gelme tabii.
İstemiyorum.
Biz Beşir'e gidiyoruz.
Selam söyleyin.
Akşam için hazırlıkları yaptırırsın sen değil mi?
Tabii tabii.
Peykerleri de ararız.
Tamam.
Baba ben hazırım.
Görüşürüz.
Güle güle.
Güle güle.
Evet damat bey, sen ne gibi hazırlıklar yapacaksın bakalım?
Saçlarıma fön çektiririm.
Peyker.
Hah, iyi insan bak.
Ne haber canım?
İyiyim. Müsaitsen bir kahve içelim mi diyecektim.
E gel bize, evdeyim.
Akşamı söyle.
Yok. Dışarıda buluşalım. Kimseyi de takma peşine. Konuşacaklarım var.
Olur. Nerede buluşalım? Tamam, öptüm.
Niye söylemedin?
Nasıl olsa görüşeceğiz, söylerim. Afiyet olsun.
Afiyet olsun. Bihter. Çetin Özder'i de davet edelim diyorum. Zaten bir içkiye uğramak istiyordu.
İstiyorsan çağır.
Bence hiç karıştırmayalım Çetin Özler'i bu gece.
Aa.
Nihal aile içinde bir tören istedi. Böyle kalsın.
Haklı. Üzgünüm anne.
Ben aradan çıksın diye söyledim ama siz bilirsiniz.
Afiyet olsun.
Dün akşamdan itibaren yeni bir dönem başladı hayatınızda.
Hı hı. Öyle oldu.
Çok mutlu olacağınızı biliyorum.
Teşekkürler.
Bu mutluluğa ufacık bile bir katkım olduysa çok mutlu olacağım. Pişman olmayacaksın.
Benim de sıram gelecek. Firdevs Hanım.
Senin sıran geldi işte. Herkes için en iyisi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.